Merhaba dostlar. Bugün yine kalpten kalbe bir sohbet yapıyoruz. Konu Aslan burcu. Kimlerle neden uyumlu, kimlerle neden zorlanıyor ama en önemlisi biraz çaba olursa bu ilişkiler nasıl daha kolay hale gelir onu konuşacağız. Aslan ateş elementidir ve güneş tarafından yönetilir. Güneş kimliktir, benliktir, sahnedir. O yüzden aslan ilişkide görülmek, fark edilmek ve takdir edilmek ister. Ama şunu da unutmayalım, her ilişki karşılıklıdır.
Koç burcuyla başlayalım.
Koç'un enerjisi Mars'tan gelir. Hızlıdır, ataktır, cesurdur. Aslan bu enerjiyi çok sever. Ama burada küçük bir tavsiye vermek lazım. Aslanım, sen de biraz Koç'un nazıyla oyna artık. Her şeyi ciddiye alma. Koç seni kızdırıyorsa bilin ki hala ilgisi var. Koç tarafına da şunu söyleyelim. Koç, aslanın gururunu kırmadan hareket edersen bu ilişki ateş gibi parlar.
Boğa ile ilişkiye geldiğimizde işler biraz sertleşir.
İkisi de inatçı. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Boğa, sen aslanı biraz anlamaya çalışsan çok güzel olur. Onun ilgiye ihtiyacı var. Aslana da sesleniyorum. Aslanım, boğanın sessizliği sevgisizlik değil, güven ihtiyacıdır. Biraz sabır çok şey çözer.
İkizlerle aslan ilişkisi eğlencelidir ama biraz da dağınıktır.
Burada tavsiye net. İkizler, bazen lafa değil, hisse odaklan. Aslan da şunu yapmalı. Aslan kardeş, ikizlerin her sözünü ciddiye alma. O konuşarak sever. Biraz akışa bırakırsanız çok keyifli olur.
Yengeç ile ilişkide duygusal hassasiyet ön planda.
Yengeçe tavsiye. Yengeç, her şeyi içine atma. Aslan anlamaz. Aslana da şunu söyleyelim. Aslanım, biraz yumuşak konuşursan yengeç sana kalbini açar. Bir de en çok merak edilen yere gelelim dostlar. Aslanın aslanla olan ilişkisine. Şimdi burada durum biraz özel. Çünkü iki tarafta güneş tarafından yönetiliyor. Yani iki güneş tek gökyüzünde parlamaya çalışıyor. Güneş astrolojide ego, kimlik, gurur ve merkez olma isteğidir. Bu yüzden aslan-aslan ilişkisi ya efsane olur ya da çok çabuk tükenir. İlk başta çekim çok güçlüdür. İki taraf da kendine güvenlidir, karizmatiktir, cömerttir. Birbirlerini hemen fark ederler çünkü aynı dili konuşurlar. Ama iş uzun vadeye geldiğinde asıl sınav başlar. Burada en büyük problem şudur. İkisi de ilgi bekler ama ilk adımı atmak istemez. İkisi de takdir edilmek ister ama önce takdir etmeyi unutabilir. O yüzden burada küçük ama çok önemli bir tavsiye var. Aslanım, karşındaki de senin gibi alkışa ihtiyaç duyuyor. Benim gururum var diyerek geri çekilirsen karşındaki de aynısını yapar. Tatlı bir öğütle söyleyelim.
Aslanım, sen biraz susup onu parlatırsan o da seni iki kat parlatır. Gururdan bir adım geri atmak kaybetmek değil, kazanmak olur. Yükselen burçlar burada çok belirleyici. Eğer aslanlardan birinin yükseleni hava ya da su burcuysa ilişki daha yumuşak ve dengeli olur. İki tarafında yükseleni ateşse enerji çok yükselir ama sabır şarttır. Başak burcuyla Aslan arasında eleştiri problemi yaşanır. Başak Merkür yönetimindedir ve detaycıdır. Aslan gururludur. Başak düzeltmek ister, Aslan bunu eleştiri olarak algılar. Niyet iyi olsa da kırılmalar yaşanabilir. Başak'la ilişkide eleştiri sorunu olur. Başak'a net mesaj. Başak düzeltmeye çalışırken kırdığını fark et. Aslan da şunu yapmalı. Aslan, her eleştiriyi saldırı olarak algılama. Bazen niyet iyidir. Terazi ile aslan sosyal uyum yakalar ama karar vermekte zorlanırlar. Teraziye küçük bir rica. Terazi aslanı överken samimi ol. Sadece denge için değil. Aslan da teraziye şunu söylemeli. Her şey senin dediğin gibi olmak zorunda değil. Biraz denge ilişkiyi güzelleştirir.
Akrep ile olan ilişki çok yoğun. Tutku var ama güç savaşı da var.
Akrebe tavsiye. Akrep, her şeyi kontrol etmeye çalışma. Aslana da şunu söyleyelim. Aslanım, akrebi kıskandırarak sınamaya çalışma. İkiniz de geri adım atarsanız bu ilişki efsane olur. Yay burcuna geldiğimizde ortam biraz daha rahatlar. Yay özgürdür. Jüpiter'in geniş enerjisini taşır. Burada da şunu diyebiliriz. Yay, sen aslana biraz yön duygusu verirsen çok güzel olur. Aslan da bunu yapması gerek. Aslanım, yayı sık boğaz etmezsen bu ilişki seni yormaz. Aksine büyütür. Oğlak ile ilişkide duygular geri planda kalabilir. Oğlak'a sesleniyorum. Oğlak, biraz duygunu gösterirsen aslan çok mutlu olur. Aslan da şunu unutmamalı. Aslan Bey, oğlağın sevgisi sessizdir ama kalıcıdır. Her sevgiyi alkışla ölçme. Kova burcu aslanın tam karşıtıdır. Kova, Uranüs tarafından yönetilir. Özgürlük ve bireysellik ister. Aslan merkezli olmak ister. Aralarında güçlü bir çekim olabilir ama uzun vadede yönler farklıdır. Kova ile ilişki zıt kutupların çekimi gibidir. Kovaya tavsiye. Kova tamamen uzak durma. Aslan ilgi ister. Aslana da şunu söyleyelim. Kovayı kalıba sokmaya çalışma. Onu özgür bırakırsan sana daha çok yaklaşır. Balık burcu ise aslana fazla belirsiz gelebilir. Balık Neptün tarafından yönetilir. Hayaller ve sezgiler ön plandadır. Aslan netlik ister. Biri hayal dünyasında, diğeri gerçek dünyada kalınca kopukluk oluşabilir. Balıkla ilişkide hayal ve gerçek çatışır.
Balıka mesajım şu: balık, hislerini biraz daha net ifade et. Aslana da şunu söyleyelim. Balıkı sert sözlerle incitme. O her şeyi kalbine alır. Ve dostlar, şunu özellikle söylemek istiyorum. Yükselen burç ve ay burcu bu ilişkilerin kaderini tamamen değiştirebilir. O yüzden asla olmaz dediğiniz bir ilişki doğru haritada çok güzel çalışabilir. Bu anlatım Bay Yusuf tarafından hazırlanmış ve seslendirilmiştir. Eğer burçları sadece yüzeyden değil, gerçekten anlamak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.